Evet.
Şimdi gündemde olan bir konu var. Ee, AK Parti İzmir Milletvekili Mahmut Atilla Kaya geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Dedi ki e, İzmir'de e, yirmi sekiz ilçenin başkanı AK Parti'ye geçemez ama bizim kapımız açık dedi. E, mealen söylüyorum tabii ki.
Hı.
Bir de biliyorsunuz Aydın'da bir Özlem Çerçioğlu vakası var, e, yaşanan.
Evet.
Şimdi ben şunu merak ediyorum. E, Cemil Tugay ve ilçe belediye başkanlarının AK Parti'ye geçişi mümkün mü? Bu bir. E, bu geçişin C H P'li seçmen nezdindeki hasarı ne olur?
Evet.
Çünkü biliyorsunuz İzmir hep C H P'nin kalesi olarak bilinen bir şehir.
Doğru.
E, ve bu geçişle ilgili bir timinginiz var mı? Bunu bir şeye bağlayarak soracağım.
Yani ben, e, Cemil, Cemil Tugay konusunda bir geçiş ihtimalini görmüyorum. Hiç görmüyorum. Yani milyonda sıfır hatta gördüğüm. Ya bu çok C H P, Cemil Tugay'ın çok C H P'li olmasıyla, e, veya ideolojik netliğiyle ilgili değil benim tahminim. Yani me-, dün gördük işte, e, Özlem Çerçioğlu'nun, e, meclisteki, e, durumunu gördük. İzmir'de zaten iki parti arasında en az yüz civarında meclis üyesi farkı var. Bu bir. İkincisi, e, Cemil Tugay Karşıyaka'nın belediye başkanıydı. Yani İzmir'in, e, kaygılarını, korkularını en iyi bilen, hissedenlerden bir tanesi. Kaldı ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde mesaisi de on on beş yıllık var. Yani komisyonlarda, komitelerde, ilçe yöneticiliğinde, ilçe belediye başkanlığı vesaire. Ben hani kendi açıklamaları da var ama hükümetle bir biçimde ve hükümetin uzantılarıyla bir biçimde ilişki kurmak durumunda kalıyor. İşte çöp deponi alanındaki Harmandalı'nın da bir buçuk aylık kırk beş gün bir ara müsaade için bile birilerine telefon açmak, diyalog içinde olmak, yan yana durmak ve fotoğraf vermek durumunda kalıyor. Şu anda hükümet, e, mensuplarının ya da hükümete, hükümetin partisi olan AK Parti'de siyaset yapanların, yani İzmir'de, e, göğsünü gere gere anlatacakları büyük kamu yatırımları ne yazık ki yok. Hükümetin genel performansında Türkiye'de de zaten, e, ciddi yatırımlar yok artık. Olmadığı için hükümetin uzantıları, genel başkan yardımcıları, milletvekilleri, genel müdürler ancak ve ancak belediyelere yönelik müsaadelerle, protokollerle, kredi imzalarıyla siyaset yapabiliyorlar. E şu anda da böyle bir diplomasi yürütülüyor.
Evet.
Bu yakınlık ve yakın durma zorunluluğu, e, Cemil Tugay'ın buraya yorumlanmış, e, yorulmuş durumda ama çok aslı astarı zemini yok. Ha, ilçe belediyeler noktasında, e, aynı eminliği taşımıyorum. Yani birkaç ilçe belediyesi, e, e, bu yönde bir tercihte bulunabilir ama şöyle bulunabilir. E, İktidar partisiyle meclis dengesinde meclis üyesi sayısı yakın olan ilçelerden daha çok e, e, şüphelenmek lazım. Çünkü meclisi çalıştıramadığınızda belediyeyi de çalıştıramazsınız. E, bu anlamda mesela Menderes'in adı geçiyor e, son dönemlerde. E, güçlü bir yalanlaması da yok Menderes Belediye Başkanı'nın. E, bu yönde teklifler olduğu, telkinler olduğu e, değerlendiriliyor. E, kulislerdeki bilgiyi ben aktarıyorum. Tabii ki kendisiyle görüşmedim.
Evet.
E, burada hani Menderes gibi, yani iktidar partisinin geçmişte kalesi olan veya yüksek oy aldığı, yüzde kırkın üzerinde oy alıp da mecliste belli bir yakınlık kurduğu ilçelere odaklanmak lazım. Sahil bandında bu ilçe, iki parti arasındaki makas oldukça e, açık biliyorsun. E, ben yani bir, birkaç belediye başkanı bu yönde bir hizmet gerekçesini göstererek bu yönde bir tercihte bulunabilir. E, ama arkalarından önemli meclis üyelerini götüremez. İzmir halkı da bu gidenlere e, yönelik ihanet duygusu taşır.
Yani şunu söylemek isterim.
Ancak ve ancak onaylamaz.
Böyle bir olasılık, olasılık olduğunda C H P seçmeninin hasarı açısından baktığımız zaman bayağı bir hasar yaratır diye düşünüyorum.
Onaylamaz. Yani C H P seçmeni bunu tabii ki giden belediye başkanı kadar bu, bu belediye başkanlarını aday yapanlara da fatura edecektir.
Tabii.
Yani bu belediye başkanları hangi süzgeçlerden geçti, hangi anketlerden geçti, hangi halka soruldu, hangi örgüt emeği e, var bunların üzerinde, e, ne kadar mesai yapmışlar, ne kadar Cumhuriyet Halk Partililer, kaç yıl Cumhuriyet Halk Partililer, bunlara mutlaka halk daha detaylı bakacaktır ve onları aday yapan, başta Sayın Özgür Özel olmak üzere e, İzmir veya Özgür Özel'in kurmay kadrosunda yer alan genel başkan yardımcılarını da ayrıca bir kenara not edecektir İzmir halkı. Yani İzmir halkı, ben hep şunu söylüyorum, yani o e, son bir yıldır, bir buçuk yıldır sıklıkla tekrarladığım bir duygu, bir durum, bir ifade. E, Türkiye AK Parti'den yoruldu. Evet, yoruldu ve bu yorgunluğunu her ne kadar ifade edecek zemin bulamasa da, çünkü AK Parti konuşulmasın diye her yol deneniyor şu anda. E, biz de konuşamıyoruz. Daha oraya gelemedik farkındaysan. E, ama İzmir'de C H P'den yoruldu. Yani bu yirmi beş yıllık e, sosyal demokratlar iktidarının son on yılı oldukça yorucu geçti. Çünkü İzmir'deki yerel yönetici profili her geçen gün daha geriye gidiyor. Liyakat problemi, peş peşe gelen belediye başkanları yok. Yani bir belediye başkanının ben makul ölçülerde iki dönem yapması gerektiğine inananlardanım.
Yani doğru. Ben
İki dönem, iki, ama üçüncü dönemi vermeyeceksiniz. Üçüncü dönem fazla, bir dönemde az. İki dönem ideal. Ama iki dönem üst üste görev yapan Cumhuriyet Halk Partisi'nde kaç tane belediye başkanı var? Neredeyse bir elin parmağını dahi bulmuyor.
Çok az.
Ne yazık.